Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Oğlak Burçları, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, on sekiz yirmi beş Ağustos haftası kahve falınızda neler var? Aylar böyle hafta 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 bitiyor arkadaşlar. O hafta bu hafta derken gördüğünüz gibi Ağustos'ta bitiriyoruz. Hemen şöyle bir şu sıkıntınızdan sizi bir kurtarayım. Şöyle bir onu biraz attıralım. Biraz dedim çünkü bakın orada biraz kaldı. Şimdi falınızı göstereceğim ama şöyle bir önce görelim. Şimdi bakın burası ve aslında şuralar dediğimiz alan, oradaki A harfini görmüşsünüzdür siz de ya da bir kapının başındaki bir kişi gibi de düşünebilirsiniz. Orası güzel bir alan çünkü. İş ve para diyelim arkadaşlar. Neyi bekliyorsunuz bu hafta bir kere? Beklediğiniz bir şey var. Aslında beklediğiniz bir şeyden çok önünüze gelecek bir konu var. Maddi kaynaklar diyelim. Maddi kaynaklar gene gene söylüyorum ama yeni gelenler için söylüyorum. Ee, eğer çalışıyorsanız iş yerinizdeki işlerinizle alakalı konular gene parasal konular olabilir. Çalışmıyorsanız cebinizde geçiminizi sağladığınız para ya da aile, hanedeki parasal maddi konular. Pazartesi günü neler var? Bir kere bir olta atmışsınız. Burada bir para bekliyorsunuz. Beklediğiniz para biraz havada kalmış. Yani aslında bugün yarın gelir dediğiniz bir parayı sadece siz değil ya iş yerindeki insanlar ya da çevrenizde iki kişi var. İki kişiyle birlikte konuşarak bekliyor görsellerinde çıkıyorsunuz. Bu para gelir arkadaşlar bir kere. Bu para askıda kalmış ama bu hafta özellikle bu parayı elinize alırsınız. Hangi gün derseniz de pazartesi maksimum salı günü küçük de olsa bir para elinize geçecek. Ama burada alt bantta arkadaşlar çok emek veriyorsunuz. Yani sanki böyle ortada durmuşsunuz şurada bakın. Ya oradaki kişilere böyle bir taraftan elinizi atmışsınız, bir taraftan bu taraftaki kişilere sanki bir dengemi sağlamaya çalışıyorsunuz. Kişilerimi organize etmeye çalışıyorsunuz. Bir karışıklığın içerisinde güçlü bir şekilde mücadele ettiğiniz bir alan görünüyor. Ama siz bunu hani devamlı yapıyor görsellerinde çıktığınız için sıkıntılı da olsanız işinizi gücünüzü kontrol altında tuttuğunuz bir alan olarak da görünüyor. Ve burada aslında pazartesi salıdan sonra bir yönünüz var, bir alanınız var. Hani sanki diyorsunuz ki önümde bir kişi var, bir iş var, benim bunu kontrol etmem lazım. Sanki böyle o kişiyi elinizle tutmuşsunuz, o onu önden gönderdiğiniz bir alan ve arkadan da sizin kontrol ettiğiniz bir süreç var. Şimdi bu iş yerinde çalıştığınız arkadaşlarınız da olabilir, parasal bir konu da olabilir. Ama burada önünüzdeki konu, mevzu neyse biraz önünüzde büyümüş, önünüzü kapatan, biraz sıkıntı yapan bir konu gibi görünüyor. Ve aslında hafta ortası bu konuyu sanki parçalara bölerek bir yol açıp çözmeye çalışacaksınız. Kontrolsüz bir kişiyi kontrol ettiğiniz, kontrolsüz bir işi kontrol ettiğiniz ya da kontrolsüz bir parayı ödemeyi kontrol ettiğiniz bir gün var diyebilirim. Ama esas mevzunuz şurası arkadaşlar. Bu da Perşembe gününe geliyor. Perşembe günü aslında Bir beklentiniz var. Şimdi iş yerinden mi başka yerden mi bilmem, yalnız gelen haber canınızı sıkar. Burada küçük görsellerde çıkıyorsunuz öncesinde. Sanki evet bekliyorum diyorsunuz. Haber geliyor. Bir kişiden gelen bir haber gibi kafanızı önünüze eğmişsiniz ama o dakika itibariyle sinirlendiğiniz, agresifleştiğiniz, bir dakika ya ne demek bu diyerek, bakın dikkat edin, burada böyle sinirlenmiş ve elinizi ileriye bazı insanların üzerinden uzattığınız görselleri var. Altta kalan iki kişi var arkadaşlar. Yani aslında bana kalırsa nezaketen birilerinden bir destek bekleyeceksiniz. Ama bu kişiler bu desteği vermeyecekler de sanki aslında onları atlayabilecekken hani saygısızlık mı etmeyeyim diyorsunuz. Ya sen hallet işte beni oraya götürme mi diyorsunuz. Birilerini eziyorsunuz. İki kişi olarak görünüyor. Bu cuma gününe sizin aslında elinizi uzattığınız, uzak, e, ulaşmak istediğiniz konu ve mevzulara daha rahat ulaşmanızı sağlayacak. Yani iki kişi figüran aslında boşuna onları bekliyor ya da boşuna onlardan bir haber alayım, bir cevap alayım diye bir zaman geçirip sonrasında böyle bir sinirlenip etrafı estirip konuyu, mevzuyu hafta sonuna kadar çözmeye çalışacaksınız. Çözülür mü sorusunun cevabı çok karışık arkadaşlar. Elinizi uzatıyorsunuz ama hala da elinize yapışmış konular var. Yani bana kalırsa şuradan şu sertlikle çıkıp buradan da bir çıkış olmaması aslında konuların başındaki kadar karışık olmasa da sonrasında belirli bir şekle geleceğini ifade ediyor. Yani bu parasal bir borçsa elinizi uzattığınız yerden cevapları alırsınız ama e, hani net sıfır, tertemiz, bembeyaz bak önünüz açıldı diyeceğimden çok parça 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 konuları toparlamanız gerekir görselleri var. Hatta burada bir kişi, çevrenizden bir kişi bir anahtarı saklıyor. Aslında size destek verebilecek bir kişiyle destek alamama gibi bir durumunuz da olabilir. Gelelim hanenize, hane konularına. Aslında hane dediğimiz alanda biliyorsunuz e, ikili ilişkiler, sevgilinizle olan ilişkiniz, eşinizle olan ilişkiniz ya da aile hayatınızda olan ilişkilerinizi ifade ettiği için pazartesi aslında hanenizde geri görsellerinde çıkıyorsunuz. Yani geçtiğimiz haftadan askıda kalan konular, mevzular elinizde ve sanki kişileri kontrol etme gene var burada. Elinizin altında iki kişi, iki eliniz dolu. Sen oraya, sen oraya der gibi çıkıyorsunuz. Kafanızın üstünde de konular, mevzular var ama sanki e, böyle bir koyun sürüsü var önünüzde de o koyunları böyle bir yere yönlendiriyormuşsunuz gibi bir görsel var. Şimdi pazartesi geçtiğimiz haftadan aksamış olan işleriniz önünüzde ya da geçtiğimiz haftadan çözmeniz gereken iki konu önünüzde. Bunları tek başınıza çözmeye çalışıyorsunuz yalnız. Burada ilişkiden çok hayatınızda kontrol etmeye çalıştığınız kişiler görünüyor. Çarşamba günü ilişkilerde aslında baktığımız zaman tartışma var. Bu kontrol etmeye çalıştığınız bir kişi yüzünden yalnız. Burada siz sanki Partnerinizi biraz geride bırakıp kafanız biraz büyümüş, takılı kaldığınız konular var. Ben hallederim, şimdilik virgül koyuyorum der gibi çıkıyorsunuz. Aslında burada bu salı gününden itibaren yapmaya çözmeye çalıştığınız konularda şuraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın arkada bir para ya da parayla alakalı konularda bir kişi üzgün. Elinize sanki bir bavul almışsınız. Önünüzde bir kapı açılmış. Bu kapı A harfi gibi görünüyor. Aynı zamanda bir yol da açılmış. Sanki siz diyorsunuz ki ben biraz gideyim. Bu e, hanede ya da ilişkinizde m, haklı olduğunuz, doğru yolda olduğunuzu gösteren bir görselde. Ve eğer ki burada ilişkilerde bir karar verecek olursanız önünüzde büyük bir aydınlanan bir yol var. Ha, önünüzde duran kişiler var ama siz bunları çok net, rahat ve temiz bir şekilde geçersiniz. Müthiş bir yol var. Bu hanede A harfinde bir kişiyle alakalı bir konuyu çözmek e, anlamına da gelebilir. Ya da e, hanenize gelecek güzel bir haberi de, bir başlangıcı da ifade edebilir. Çünkü bu kapı başlangıçtır aslında. Hafta sonu ilişkilerde ben arkadaşlar sizi biraz mesafeli görüyorum. Yani birçoğunuz aslında ilişkinizden çok çevrenize takılırsınız, çevrenizle ilgilenirsiniz, çocuğunuzla ilgilenirsiniz, arkadaşınızla ilgilenirsiniz. Biraz geride bırakmak isteyeceksiniz. Bu hafta sanki bu kişi, kişiler ya da e, biraz sizi böyle sinirlendirebilir. O yüzden daha çok karşılıklı konuşmalarda mesafeli görüyorum hafta sonu. Gene hanede böyle oturmuşsunuz, önünüze de birçok iş almışsınız. Hadi bakalım der gibi de çıkmıyor değilsiniz. Eliniz kolunuz cumartesi pazarda dolu görünüyor arkadaşlar. Gelelim şuradan söyleyebileceğimiz bir şey var mı derken gördüğünüz gibi bu daha ne olsun diyor <laughs> falımız. Yani bunları bu kadar bu kadar yaptıktan sonra buradan da söylenecek bir şey kalmadı. Şimdi buradan söylenecek bir şey var mı sorusunun cevabı. Bakın küçük küçük konular, beş rakamı çıkmış, aşk beklentisi içinde olanlar salı günü arkadaşlar. Bazı gelişmeler olabilir ama önü temiz. Bunun haricinde söylenecek bir şey yok. Parasal konularda bir telefon görüşmesi biraz canınızı sıkabilir ya da kafanızı bulandırabilir ama sonrasında bu konuyu da çözersiniz, görselleri var. Bunun dışında da aslında söylenecek bir şey yok arkadaşlar. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. İyi dediğim, güzel dediğim her şey önünüze düşsün. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz ve yorum yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı bakımı ile alakalı da telefon numaram beş yüz kırk iki yetmiş yedi altmış altı dokuz yüz on, WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.